Ve sevgili seyirciler, Instagram'ın harita özelliği yeni devreye girdi ve Amerika Birleşik Devletleri'nde tartışmaları da beraberinde getirdi. otuz yedi eyaletin savcısı bir mektup kaleme aldı ve Instagram'ın çatı şirketi Meta'dan bu özelliğin kaldırılmasını istediler. İşte sebebi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde sosyal medya devi Instagram'ın yeni harita özelliği güvenlik ve gizlilik endişelerini yeniden gündeme taşıdı. Özellik kullanıcıların konumlarını doğrudan uygulama üzerinden paylaşmasına izin veriyor. altı Ağustos'ta sürpriz bir şekilde kullanıma sunulan özellik otuz yedi eyaletin başsavcısının tepkisini çekti. Meta'ya gönderilen ortak mektupta haritanın özellikle reşit olmayanlar için ciddi tehlike oluşturduğu uyarısı yapıldı. Savcılara göre sınırsız konum paylaşımı çocukların gerçek hayatta istismar hedefi haline gelmesini kolaylaştırabilir. Bu nedenle Meta'dan özelliğin reşit olmayan kullanıcılar için tamamen devre dışı bırakılması talep edildi. Instagram C E O'su Adam Mosseri, özelliğin yalnızca kullanıcıların iki kez onay vermesiyle aktif hale geldiğini söyledi. Meta sözcüsü Andy Stone ise haritanın varsayılan olarak kapalı olduğunu, istenildiğinde devre dışı bırakılabileceğini savundu. Tartışma kongreye de taşındı. Senatörler Meta şirketinin sahibi Mark Zuckerberg'e harita özelliğinin tamamen kaldırılması çağrısında bulundu. Meta geçmişte çocuk güvenliği ihlalleri ve açılan davalar nedeniyle zaten baskı altında. Harita özelliği tartışması ise şirket üzerindeki bu baskıyı daha da artıracağa benziyor.